Ay.
Şu Reaper'ın videosuna bakacağım ya.
neydi,
Atmıştım abi ben onu. Bir işaret.
Nereden attın? Aa dur bir Survivor fragmanı izlemeyelim mi ya?
Tabii.
Oo, fena.
Sürgün adasında oturmuş, düşünmüş, kafasında elle tutulur bir strateji bulmuş.
Orada da mağdura geçti. Burada da aynı olayı yaptığı için.
Oh be abi Furkan elendi be.
Adem de onun avukatlığını yaptığı için ben sadece bundan bahsettim.
Ama yine karavana yani. Bu sefer de karavana Sercan oldu. Yani bu da gol değil be Sercan.
Ben senden şu tavırlarından, stratejinden neyse artık hoşlanmıyorum diyebilirim.
Yaklaşık bir aydır onu taşıdık. Performanstaki o sıfır çekmelerini tolere ettik. Bir ay.
Ulan adam oyun mu oynadı da sıfır çekmelerini diyorsun sen? Ne oluyor lan? Ulan dedim Amazon mu sponsor oldu Survivor'a? Adamı oynatmadınız ki oyunu. Adam seçemiyor da seçtirtmiyorsunuz da. Sürekli dışarıda Barış. Sürekli sen giriyorsun. Sayı veriyorsun. Senin yüzünden bu takım bu halde belki. Bir de gidiyorsun adama laf ediyorsun. Tatil yaptı diyorsun ya. Hadi serverlar. Ferit Su. Sercan bomboş futbolcuydu. Normal hayatında da öyleymiş. Anlamış olduk. Ne alakası var ya? Sert yargılar bunlar.
Sayemizde burada kaldı. Bakalım kaç hafta daha geçirecek.
Bir şey soracağım. Bu karakterlerin geri döndürülemez bir şekilde silinmiş olma ihtimali var mı?
Ya aptal aptal konuşma için ya. Sus.
Ya öyle olursa?
Haftanın ilk dokunulmazlık oyunu. Süratle atladılar. Bir tsunami gibi dalga geldi.
Lost Activity, Lost Activity.
Alo.
Link, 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 chat.
Alo. Bakıyorum. Ne demiş? Bu kim amına koyayım?
We have confirmed that no characters are missing. All characters created will be present upon login.
Düzelmiş.
Düzelttik diyor, artık görebilirsiniz diyor ne create'lediyseniz diyor.
Tam serverları getirdiler mi?
Onunla ilgili bir şey yok.
Şu an giriş yapıyorum, bakacağım 5 saniye sonra. Yüklenmedi hala serverlar. Yok abi gelmedi hala, belli ki gelmemiş.
Sağ tarafta bildirim yukarı çıktı kanka amına koyayım.
Kanka daha arşa çıktı lan kanka.
Arşa çıktı amına.
Bu arada Reaper'ın videosu sıktı abi.
Tamam bakacağım.
Bugünkü dokunulmazlık oyununda hiç kolay engelleri geçmeyecekler. Süratle kazıyor iki isim de.
Hızlılar, istekliler, süratliler. Sürünmede sıkışıp kaldı.
Çok kanser, çok kanser bir parkur.
Söyleyeceğim bak, oyun bittiğinden beri bunu alacağım, şunu alacağım, kurban dur ya.
Müthiş bir tempoda kazıyorlar. Müthiş bir tempoda kazıyor.
Evrim oynuyor sandım da bir an şok oldum. Ne oldu lan? Açıldı mı?
Bakıyorum şu an. Tekrar giriş yapıyorum.
Lan oğlum bir şey açılmadı lan.
Giriş yapıyorum.
Yok abi, Sorular gelmiyor hala.
Sorular.
Açılmadı.
Abi tweet o diplo o değil oğlum, o eski tweet amına koyayım. Ya şu tweet deyip durmayın abi. Atın linkini de bakayım ya.
Çok gerginsin abi.
Herhangi bir
Bu arada iyi ki doğdun abi. Haberin olsun.
İyi ki doğdun Ferit.
İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun.
Teşekkür ederim.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Ferit.
Teşekkür ederim. Hep beraber.
Doğum günü hediyesi olarak Lost Ark serverları.
Yok, gelmemiş sorular.
Ya beni oyuna soktunuz chat. Teşekkür ederim chat. Teşekkür ederim. Balsınız bir tanesiniz.
Diyorlar. Diğeri Seda. Yollarını şaşırdılar. Gökhan da şaşırdı. Neler oluyor neler. Gökhan da yollarını şaşırdılar. Gökhan da şaşırdı.
Mostar Kaydan
Neler oluyor neler. Dokunulmazlığa ulaşmak istiyor iki takım da.
Döndüm takımıma böyle yaptım ve sen en öndeydin. Hayırdır sen ya? Bana yapıyor yaptım ve sen döndüm takımıma böyle yaptım ve sen en öndeydin. Hayırdır sen ya? Bana yapıyor dedim. Hayırdır zaten. Lafım bitmedi. Herkes fikrini söyleyebilir. Böyle kibar kibar konuşarak üste çıkmaya çalışma.
Ne kanka? Alo.
Ne boş bir tartışma ya.
takım arkadaşımı canla başla desteklerken o nefreti gözlerinden görmek beni inanılmaz rahatsız etti.
Oylarınızı kullandınız. En çok ismi çıkan yarışmacımız Sürgün Adası'na giden birinci isim olacak ve birinci gitme adayı olacak.
Survivor All
Geldi mi?
Gelmedi.
Gelmedi de.
Şükrü açmıyorlar abi.